Önce bıçaklamışlar, sonra da buraya atıp yakmışlar.
Ambulans kaçırma olayı var.
Kaçıran kim?
Hasta yakını. elli yaşlarında erkek, silahlı.
Bu yaptığın iş değil amca.
Çare mi bıraktınız be? İnsan yerine mi koydunuz?
At silahını!
At silahını! At silahını!
Kıpırdama!
İnin!
Önce gizlice İstanbul'a geçeceksin. Seni özel bir mekanda saklayacağız. T M, MİT'e ve özel yetkili savcıya ifade vereceksin.
Mesut'u bulup getirin. Yoksa gelmem İstanbul'a.
Susturmak şart bu herifi. Hem de tezelden.
Susturacağız. Hiç endişe etmeyin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.